Farklı bir şeyler yapmak istiyorum oyun gibi ama farklı. Günümüz oyunlarına baktığımızda boyutları epey büyük. Evet, büyük oyunlar yüksek gigabaytlar demek. Çünkü buna ihtiyaçları var. Bir sürü karakter ve haritayı barındıran oyunlar büyük oluyor. Çünkü içinde çok fazla şey var. Peki ama içinde çok fazla şey olsa da bir megabayt oyun yapmak mümkün mü? İlk önce Unity'ye girip boş bir projeyi export alalım. Bakalım ne kadar oluyor.
One hour later.
Ne? otuz megabayt mı? İyi de bunun içerisinde hiçbir şey yok ki. Derken aslında Unity'nin oyunu çalıştırabilmesi için kendi kitaplığını oyunun içine gömdüğünü anlıyoruz. Peki benim kullandığım oyun motoru bu işi nasıl yapıyor? Construct web tabanlı oyunlar yapıyor. Altını çizelim, web tabanlı. Zaten ihtiyacı olan kütüphane cihazınızda var. Tabi cihazınız tarayıcı çalıştırmak için üretildiyse. Evet, şimdi bir düşünelim ne yapabiliriz? Evet, ilk önce bir şey çizmemiz lazım ki oyuna koyalım. Mesela bir bacak ve bir kafa, bir göz ve biraz daha göz. Ee, kollar, kollar olmazsa olmaz. <laughs> Ve evet, olmadı ki bu. Bir şey çizerken mutlaka müzik dinlemeliyiz.
Porsche'de bekle gece serin. Bu yıl altımda Porsche, üstümde Gucci.
Evet, şu anda yeni karakteri çiziyoruz ve bir ayak yine, bir vücut, bir kafa. <laughs> Ee, saç, evet, evet bu sanırım o <laughs> oldu. Gerçekten de iyi bir karakter. Şimdi dünya Minecraft gibi düşün. Şu anda kış bir harita oldu. Şu anda yaz bir harita oldu. Yani bir kış bir yaz var. Şimdi haritalar öyle level level değil de Minecraft gibi böyle rastgele geliyor. Ee, Minecraft demeyeyim de onun çakması vardı iki boyutlu, onun gibi. Ee, biraz daha ağaç, çimen, ot falan ekledim. Bunlar da işte harita oluşurken üstünde rastgele oluşan öğeler. Bu şu anda kış ve kar yağıyor. Ee, dediğim gibi yaz gibi rastgele oluşuyor. Ağaçlar rastgele geliyor. Ee, şimdi burada düşmanlar ekledim. Bu düşmanlar test aşamasında olduğu için öyle çok e, değişiyorlar şu anda. Ve kar yağıyor. Ee, ağaçları kırabiliyoruz Minecraft gibi. Bu canavarlar e, bizi takip edecek tabii olduğunda. Altımıza blok koyabiliyoruz. Bu da yine Minecraft gibi. Evet, oyun buraya kadar gayet iyi. Yani hayalimdeki gayet iyi. Bu canavarlar bize saldıracak. Biz buradan ağaç, birazcık hatalar var tabii. Oyun bir megabayt olduğu için böyle çok şey yapmak istedim. Oynanacak mekanik. Düşündüm de çok Minecraft'a benzedi. Minecraft'taki gibi e, blokları kırma mekaniği de koymak istiyorum. E, ve aslında kırabiliyorum şu anda ama birazcık sıkıntılar var. Birazcık daha düzenleme yaptıktan sonra artık blokları kırabiliyorum. Bu güzel, blok oluşturabiliyorum, blok kırabiliyorum. Ama blokları kırdıktan sonra arka plan direkt gözüküyor. Hani bomboş kalıyor. O bloklar gidince böyle arkada o bloğun izi kalsa böyle daha bir gerçekçi bir şey olacak.
Ve onu da yaptım. E, blokları kırdıkça arka plan oluşuyor. Bu arka plan oluşma olayı gerçekten de güzel. Hoşuma gitti. Ağaçlar yıkılıyor falan. Her neyse. Şimdi oyun mobil olacağı için e, bir şekilde mobil kontrolcü yapmalıyız. Yani bir joystickle, evet o joystick böyle hareket ettikçe işte kıracağı yeri seçip orayı kırsın. Yani şu anda test aşamasında gayet güzel. Birazcık daha geliştirdim. Hani daha minimal yaptım. Güzel. Kırdıkça işte barımız düşüyor. O barı toplamak için ağaç kesiyoruz veya düşman öldürüyoruz. İşte blok koydukça, e, blok kırdıkça bardan düşüyor. Böyle bir mekaniği var oyunun aslında. Canavarlar var. Canavarları söylemiştim. <laughs> Aynı şeyleri söyleyip duruyorum, evet. Ee, şimdi burada bomba, bomba geldi. Bombaya değdik. Bomba çalıştı. Bomba patlaması gerçekten de çok keyifli bir mekanik oldu. Bomba patlayınca etrafındaki dört blok veya sekiz blok yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey yok ediyor ve bunları düşmanlar atıyor bize veya kendilerine atıyor. Şimdi blok kırıyoruz. Blok da oluşturalım istiyorum. Ama bir sıkıntı var. <laughs> Bloklarım siyah. E, dokunduğum bloğun şeklinde blok oluşturmak istiyorum. Yani bir nevi Minecraft çakması yaptık. Blokları kırma ve oluşturma hepsi tamam, şu anda gayet güzel. Ve bir de arkadaş ekledik yanımıza. Bu arkadaşla beraber bir o bizi kurtarıyor, bir biz onu kurtarıyoruz. <laughs> Ee, böyle bir güzel bir mekanik var. Yani bu da oyunun e, storiesine etki eden bir nokta. Çok güzel bir love story var oyunda. Gerçekten de harika bir story. Şimdi oyunu export alalım. Yani A P K yapacağız sonuçta mobil için. Ee, ama bir sıkıntı var. Şu yükleme ekranı birazcık bozuk. Ee, yükleme barı e, logonun üstüne geliyor. Onu birazcık düzeltelim. <laughs> Bu sefer de çok gitti. Birazcık daha düzeltelim, düzeltelim ve bakalım nasıl oldu. Yani oynanır gibi. Tamam, Android Studio'dan giriyoruz. Projeyi içeriye aktarıyoruz. A P K dosyası oluşturalım. Bakalım ne derken bir nokta yetmiş üç megabayt olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten de <laughs> beni çok sinirlendirdi. Birazcık kurcaladığımda baktım ki Cordova boy boy fotoğraflarını <laughs> gömmüş oyunun içine. Hain Cordova, vicdansız Cordova. Ve şimdi bakıyoruz ki altı yüz doksan kilobayt. Bu gerçekten de çok güzel bir boyut.
Haydi bakalım gençlik. Haydi bakalım Kore. Haydi bakalım Tur.
Buradan tüm beleşçilere selam olsun. Bu oyunda hiçbir ücret yok, hiçbir reklam yok. Şimdi start verdim. Canavar geldi gördüğünüz gibi. Bu canavarları atlatıp bölümü geçmemiz lazım.
Böyle sıkıntılar olabiliyor. Bir dakika bir dakika. Bak, bak şimdi taktiğe bak. Ay, <laughs> hayır, taktik ters döndü. Şimdi o gitsin. Şuradan bir yol. Bak çok az kaldı. Bölümü geçiyoruz.
Kafaları uçunca gelir aşka. Bir iki de Ferrari atınca hem alayına gider hem kralına. En güzel manitayı biz kaparız. Mahallede herkese fark atarız. Kimse bize şekil yapamaz dayı. Şekli de şemali de biz yaparız. Haydi bakayım gençlik. Haydi bakayım Kore gençliği bir kez daha eller hazır mı?